Evet, güzel, çok güzel.
Ben daha ilk defa buraya geliyorum açıkçası. İlk gelişim. Şu anda tam nereye gideceğimi bilmiyorum. Sizin tavsiye etmek istediğiniz bir yer varsa oraya gideriz. Soğuk. Ben daha önceden Kütahya'nın Gediz ilçesinde okumuştum. Üniversiteyi orada bitirdim. Yani genel olarak soğuk. Hani ama insanlar sıcakkanlı.
21 sene önce gelmiştim. 21 sene sonra bir çok farklılık var. Biraz da modernleşmiş. Tabii insanlar yıl geçtikçe kendini tazeliyor. Şehirler coğrafi olaraktan tamamlıyor bir farklılıklarıyla beraber. Daha yeni girdim, artık otoparkı koydum ve gezip gelmek istiyorum.
Daha çok pastaneler işte, Penguen Pastanesi. Bizim yaşlarımıza göre yeterli.
Waffle Box, Location Waffle, bir de M Plus olabilir. Yani kafelerden ziyade daha aktif tutmamız lazım öğrencileri. Bunun için rekreasyon aktiviteleri düzenleyebiliriz ama üniversitemiz bu konuda pek bir girişim sağlamadı.
Ben emekli eğitimciyim. Burada misafirim, kızım doktor, onun yanına misafir olarak geldim. Öğretmen evine gittim iki kez. Bir de Sevgi Yolu. Yani Kütahya'da benim bulunduğum yer Emniyet Müdürlüğü'nün karşısı, belediyeye de dün zaten WhatsApp'tan şey yaptım. Temizlik konusunda biraz duyarsız gördüm. Fakat ertesi gün orayı temizlediler. Hani öğrenciler falan da oturuyor orada. Ayrıca kale çok güzel bir mekan. Orayı gezdik, beğendik. Ancak kalenin alt tarafındaki kafeterya bölümünde ya hijyen ve hizmet eden garsonlar konusunda bence daha güzeli yapılabilir. Bir sürü üniversite öğrencisi var ihtiyacı olan. Onlara part-time iş verilerek, güzel bir üniforma geçirilerek falan daha kaliteli bir hizmet verilebilir diye düşünüyorum.
Selekşah'a var. Çarşı var, bir de kale.
Gratis Taksim dürüm. Ondan sonra başka bir de halk eğitim. Yani Sevgi Yolu, Vazo falan oralara da gidebilirsiniz.
Kütahya'da. Atatürk Bulvarı'ndan çıkmıyoruz. Sevgi yolundayız. Bir de üniversite. Başka bir şey yok. Kafeler sokağımız var. Onun haricinde bir yerimiz yok zaten şu anda.
İnci, Germiyan Kampüsü'nün yanındaki kafe, Kaçamak. Dumlupınar'ın içindeki göle gidiyoruz. Bizim yurda çok yakın. Böyle.